Merhaba arkadaşlar, ben Mod Eryaman Okulu'ndan Özlem Hoca. Bugün size dik üçgenle ilgili sorular çözeceğim. Şimdi uzunluğu 7 birim olan KL doğru parçası D1 ve D2 doğrularına paraleldir. D1 ve D2 doğruları arasındaki uzaklık 12 birimdir. K noktasının D1 doğrusuna göre simetriği K1, K1 noktasının D2 doğrusuna göre simetriği K2 noktasıdır. Buna göre K2L arasındaki mesafe kaç birimdir? Öncelikle arkadaşlar soruya şuradan bakalım. K noktasının D1 doğrusuna göre simetriği K1'dir demiş olması arkadaşlar. D1 doğrusu burası olmuş oluyor. Simetri alınca bu şekilde dik uzaklık alacaksınız ve eşit olması lazım. İşte bu nokta neymiş arkadaşlar? K1'miş. Daha sonra K1 noktasının D2 doğrusuna göre simetriği K2 noktasıymış. Şimdi K1 noktasının D2'ye göre simetriğini de bu şekilde alacak olursak burası da K2 noktası ve tek çizgi şeklinde ifade edebiliriz. Daha sonrasında benden istediği şey nedir arkadaşlar? Bakalım K2L arasındaki mesafeyi soruyor. Yani benden istenilen yer burasıdır. Şimdi baktığımızda neticede D1 D2'ye paralel olduğu için burası 90, KL de hepsi birbirine paralel olunca bu şekilde bir ifade gelecektir. Bakıyorum şurasına A, şuraya B, burası B, burası A olursa dikkat edecek olursanız A artı B 12 ise 2A artı B ne gelecektir? 24 gelecektir. O zaman baktığımızda özel üçgen gelir. 7, 24, 25 olacaktır. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Diyor ki yukarıda ABC dik üçgende EDC dik üçgeni ED boyunca kesilip, yani şu şekilde kesilip D A'nın üzerine, C B'nin üzerine gelecek biçimde yerleştiriliyor. Yani şuradaki şekil elde edilmiş oluyor. Yani aslında şuradaki baktığımızda EDC üçgenini buraya almış oldum. Bu ne anlama geliyor? Eğer ki EC uzunluğu 6 birimse baktığımızda E üssü B'de ne olacaktır? 6 olacaktır. Şimdi soruyu incelediğimizde neticede bakalım. Burası alfa 90 alfa beta olacaktır. O zaman arkadaşlar şuraya incelediğimizde yani bu üçgen buraya geldiği için burası alfa, burası beta olacaktır. Bu ne anlama geliyor? Alfanın karşısındaki kenarla alfanın karşısındaki kenar aynı, beta'nın karşısındaki kenarla beta'nın karşısındaki kenar aynı olmuş oldu. Peki şimdi E üssü E mesafesini bana ne vermiş arkadaşlar? 4 birim vermiş. Eğer ki ben buraya x diyecek olursam burası ne gelecektir? 4 eksi x. Şimdi baktığımızda alfa ile beta'nın toplamı 90, alfa ile beta'nın toplamı 90 olduğu için yani burası da ne gelecektir arkadaşlar? 90 gelecektir. Soruyu bütünüyle incelediğimizde dikkat edecek olursanız aslında şöyle bir şey çıkmış oldu ortaya.
Burası dik, burası 4 eksi x, burası 6 artı x, burası 6 olmuş oldu. Yani öklit çıkmış oldu. Yani dikten dik indiği için 6'nın karesi 4 eksi x çarpı tamamı olacaktır. Yani 6'nın karesi 4 eksi x çarpı tamamı 10 birimdir. Sonrasında burası 36 eşittir 10 çarpı 4 eksi x. 36'yı 10'a böldüğümüzde 3.6 gelir. Ve bu x'e eşittir arkadaşlar, pardon 4 eksi x'e eşit olacaktır. X'i de buradan 0.4 gelecektir. Yani baktığımızda bizden de ne istiyor? AE uzunluğunu, ki AE uzunluğunda biz ne bulduk? 0.4 birim bulmuş olduk. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. AB BC'ye dikmiş, 45 dereceyi vermiş, 165 dereceyi vermiş. Sonrasında AD'nin 4 kök 2, DC'nin 10 birim olduğunu vermiş. Yukarıdaki bilgilere göre x'in kaç olduğunu soruyor. Burada arkadaşlar hani şöyle bir hamle yapabiliriz. Baktığımızda üçgene tamamlayabiliriz veya içeriden parçalayabiliriz. Ama şimdi bu soruda içeriden parçalamak her zaman daha doğru olacaktır. Bakalım. Şimdi buradan aşağı dik çektiğimizde burası 4'tür, burası 4'tür. Neden? 45, 45, 90 üçgeni var. Şimdi bu açı kaç derece oldu? 45. 165'ten 45'i çıkardığım zaman 120'dir. Ve şunu şöyle çektiğimde burası 90 olur. Burası 120 olacağı için buraya da 30 kalır. İncelediğimde arkadaşlar 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı ne gelecektir? 5. Peki. Buradaki 4 de buraya eşit olacağı için x'in değeri ne geldi? 5 artı 4'ten 9 gelecektir. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuzu inceleyelim. Diyor ki bana AC BD doğrusuna dikmiş. ABC açısının 15 derece olduğunu vermiş. AB doğrusunun 45, 48, CD'nin 10 birim olduğunu vermiş. Sonrasında yönergelerimiz var. Bunları bir yerine getirelim. Öncelikle C noktasının AB'ye göre simetriği C1 noktasıymış. Yani C noktasının AB doğrusuna göre simetriği neresidir diye bakacak olursak burası 90 ve şu şekilde olacaktır. Bu noktanın adı C1'miş. Peki D noktasını C noktası etrafında saatin tersi yönünde 15 derece döndürdüğümüzde oluşan nokta D2'ymiş. Yani biz şimdi CD doğru parçasını saatin tersi yönünde, saat bu şekilde döner, tersi yönü, yani bizden burayı istiyor. 15 derece döndürdüğümüzde bu tam olarak şuraya gelecektir. Şimdi CD doğru parçasını 10 vermişti. Burayı da 10 vermişti. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. 15-75 üçgeninde H'a 4H kuralımız vardır. Yani şurası 15, burası dik, dikten dikilmesi durumunda. Yani AB'yi 48 verince arkadaşlar 4'te 1'i yükseklik ne gelecektir? 12. Yani burası 12, burası 12'dir. Peki Şimdi burası 90 olduğu için 90, 15, burası 75 olacaktır. Dikkat edelim, 75, 15 daha 90 olunca arkadaşlar 180'den çıkardığımızda burası 90 olacaktır. Sonrasında diyor ki C1 D2 arasındaki mesafe, tabii şurası D2 olacaktı. C1 D2 arasındaki mesafe, bakın burası 24, burası 10. O zaman birleştirdiğimizde ne çıkacak inceleyelim. Yani burası 10, burası 24. Bizden istenilen yer budur. 5, 12, 13'ün katı olduğu için 2 katı yani 26 gelecektir. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sorumuza bakalım. ABC bir üçgen, DEBC'ye dik. ABC 60 derece, DC 6 cm, DE 3 cm, AB'nin 6 kök 3 olduğunu vermiş. Verilere göre x'in kaç birim olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey şu. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'tür. Burası 30. Şimdi baktığımızda 60, 30, burası ne olacaktır? 90. Şimdi benden buradaki x'i istiyor. Yapacağımız hamle şudur. 30'un karşısı 6 kök 3 ise 60'ın karşısı ne gelecekti arkadaşlar? Bunun kök 3 katı gelecekti. Yani 18'dir. 18'den de 6'yı çıkardığımızda x'in değeri ne gelecektir? 12 gelecektir. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. ABC bir üçgen. ABC açısının 15 derece olduğunu vermiş. BCA açısı 60 derece. AC 4 birim ise BCX kaç birimdir diyor. Şimdi biz aşağıya bir dikinelim. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2 ve burası ne gelecektir? 2 kök 3. Yalnız inceleyecek olursanız burası 75'tir. Şimdi şu parçayı bulmak için arkadaşlar bizim bu üçgeni parçalamamız lazım. Peki nasıl parçalayacağız? İnceleyelim. Buradan ikizkenar olacak şekilde şurayı 15 dediğimizde buraya 60 gelecektir. 90, 60, 30 üçgeni gelecektir. Peki 30'un karşısı arkadaşlar 2 kök 3 ise 90'ın karşısı ne gelecektir? Bunun 2 katı 4 kök 3. Burası ne olacaktır? 4 kök 3. Peki 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı 2 kök 3'ün kök 3 katından ne gelecektir? 6. Peki istenilen cevap ne olmuş oldu? Burası 8 artı 4 kök 3 olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuzu inceleyelim yine. AB'nin AD'ye dik olduğunu vermiş, 135 dereceyi vermiş, 6 kök 2'leri vermiş, 5'i vermiş ve bizden x'i istiyor. Bu tarz sorularda ya içeriden parçalayarak tamamlayacağız ya da bunu üçgene tamamlayarak gideceğiz arkadaşlar. Bunun kararını tamamıyla sizler vereceksiniz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa, hangisi işlemi daha kolay çıkartıyorsa onu tercih etmeniz gerekecektir. Yani aslında burada üçgeni şöyle ki tamamlayacak olursak şu şekilde.
Hoş, buradan da tamamlayabiliriz. Ama işlemlere baktığımızda aslında şuradan tamamladığımızda bir işe yaramadığını göreceğiz. Şimdi şu açı 35 derece 180, 45 derece 180'e tamamladığımızda burası da 45 derece. Burası 6 kök 2 ise burası da 6 kök 2'dir. Kök 2 katı buranın ne olacaktır? 12 gelecektir. Şimdi üçgeni şu şekilde inceleyelim. Burası 45 derece. Burası 12 kök 2 olmuş oldu. Burası da 17 olmuş oldu. Birinci hamleniz şu olsun. Kosinüs teoremi. Ki işlemleri size bırakacağım. X'in karesi nedir? 17'nin karesi artı 12 kök 2'nin karesi eksi 2 çarpı 12 kök 2 çarpı 17 çarpı kosinüs 45'ti. Gördüğünüz gibi burada çok fazla işlem kalabalığına gireceğiz. Çünkü sayılar büyük. Peki burada ne yapmak daha mantıklıdır? Burada arkadaşlar şuradan diki çektiğimizde göreceksiniz ki burası 12, burası 12, 17'den 12 çıkınca burası 5 geldi. O zaman 5, 12, 13 geldi. Yani sayıların durumunu inceleyin. Ona göre hangisi kısaysa onu tercih edin. Yani bazen şu kolay olabiliyor, bazen de bu kolay olabiliyor. Ama bu soruda kesinlikle tercih edilmesi gereken yöntem bu olmalıdır. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sorumuza geçelim. Dik üçgen vermiş. BH'ın 6, HC'nin 2 ve X'in ne olduğunu soruyor. Şimdi dikkat edecek olursanız arkadaşlar şuradan aşağıya bir dik indirdiğimizde birincisi öklit görebiliriz. İkincisi ise orta taban görebiliriz. Yani çift çizgiye 2 geldiyse çift çizgiye 2 gelecektir. Yani şu parçamızda ne olacaktır? 4. Şimdi öklit yapacağız arkadaşlar. Tabii ki de buraya 2 geldiyse buraya 2 gelir. X'in karesi eşittir 4 çarpı tamamıdır. X'in karesi 4 çarpı tamamı nedir? 8. Buradan da x'imiz ne gelecektir? 32'den 4 kök 2 gelecektir. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sorumuza geçelim. BC AC'ye dikmiş. BC doğrusu AC doğrusuna dikmiş. 30 dereceyi vermiş. 2'yi vermiş. Sonrasında birkaç yönerge var. Bu yönergelere göre bizden K2 ile K3 arasındaki mesafenin ne olduğunu soruyor. Peki başlayalım biz arkadaşlar. Öncelikle 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4. Şurası 2 kök 3 olmalıdır. Peki. Şimdi diyor ki bize A noktasının B noktasına göre simetri. Şimdi A noktasının B noktasına göre simetriği arkadaşlar şurada bir noktadır. Ki bunun adı da neymiş? K1'miş. Ve arkadaşlar simetri dediği için burası ne gelecektir? 4 gelecektir. Peki diyor ki bana K1 noktasının AC doğrusuna göre simetri. K1 noktasının AC doğrusuna göre simetriği baktığınızda aslında neresi olacaktır? Burası olacaktır ve bunlar birbirine eşit olacaktır. Şimdi 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı ne gelmelidir? 4. Yani o zaman burası da 4'tür. Ki diyor ki bana K1 noktasının AC'ye göre simetriği hangi noktaymış bakalım.
K2 noktasıymış. Devam ediyoruz arkadaşlar. K1 noktasının BC doğrusuna göre simetri, yani K1 noktasının BC doğrusuna göre simetriğini almak istediğimizde neresi olacaktır arkadaşlar? K1 noktasının BC'ye göre simetriğini aldığınızda burası olacaktır. Ve bu noktamızın adı da neymiş? K3 noktasıymış. Peki şimdi şöyle söyleyeyim size. Burası 2 kök 3 ise burası 2 kök 3'tür. Burası da 2 kök 3'tür. Burası da 2 kök 3'tür ve burası da 90 derecedir. Bizden istenilen şey nedir? K2 ile K3 arasındaki mesafedir. Yani şurası. Yani biz şuraya eğer x diyecek olursak arkadaşlar, burada yapmamız gereken şey Pisagor olacaktır. Yani x'in karesi eşittir. Burası nedir? 8. 8'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi olacaktır. Yani x kare eşittir 64 artı 48. Buradan x kare eşittir 8 4 daha 12, 6 4 daha 10, 112'dir. Yani x'i ne gelecektir? Kök 112 gelecektir arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Diyor ki BAC 90 derece olmak üzere ABC dik üçgeni biçimindeki kağıdın BC kenarı üzerinde bir D noktası işaretleniyor. Yani şurası. Bu kağıdın AD boyunca katlandığında C köşesi BD doğrusu üzerindeki C üssü noktasına geliyormuş. Yani diyor ki şu doğru boyunca katlandığında C noktası şurada bir yere geliyor. Ve C üssü noktasına geliyor diyor. Yani şurası C üssü olacakmış. Sonrasında AC üssü ile BC üssü birbirine eşit olduğuna göre BD bölü AC oranı nedir diyor. Öncelikle arkadaşlar bu tarz sorularda ya birinci şekli ikinci şeklin üzerine ya da ikinci şekli birinci şeklin üzerine ne yapmamız lazım? Çizmemiz lazım. Ben ikinci şeklin üzerine birinciyi yapmak istiyorum. Yani aslında C'nin asıl olması gereken yeri neresiydi? Burasıydı. Şimdi eğer ki burada bir simetri söz konusuysa bakın C'nin D'ye göre simetri söz konusu olduğu için bakın bu kenarla burası eşittir. Baktığımda arkadaşlar burasıyla da burası eşittir. Ayrıca şurası da 90 derecedir. Bunu bu tarafa yazdığımızda. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken hamle şu. Dikkat edecek olursanız eğer buraya alfa derseniz ikizkenardan burası alfadır. Alfa alfadan ne oldu? 2 alfa olmuş oldu. Ayrıca bu 2 alfa nereye eşit olmuş oldu? Buraya. Ki burada aslında şunu da görebilirsiniz. Muhteşem üçlü var. Burası çift çizgi, burası çift çizgi ise şöyle yaptığımızda burası da çift çizgidir. İçerideki üçgen eşkenar üçgen geliyor. Buradan da alfanın 30 olduğunu bulabilirsiniz. Ya da burası 90 alfa, muhteşem üçlüyü eğer görmediyseniz 90 alfa, burası 2 alfa olacağı için 180'e tamamladığımızda alfanın değeri yine ne gelecektir arkadaşlar?
30 gelecektir. Peki. Şimdi arkadaşlar şu çift çizgiye 2m diyelim. Burası da 2m olsun. O zaman burası ne olacak? M. Burası ne olacak? M. Peki burası ne olacak? 2m. Burası m kök 3. Şimdi bizden istenilen doğruya bakalım. BD'nin yani 3m'in AC'ye olan oranını soruyor. Yani cevap 3 bölü 2 olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sorumuza bakalım. İnceleyelim sorumuzu. AB AC doğrusuna dikmiş, AD DC'ye eşitmiş, yani 6 birimmiş, BD'yi 9 vermiş. ABC üçgeni biçimindeki kağıt BD boyunca katlandığında A köşesi A üssü noktasına geliyormuş. Yani burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz BD'ye göre katladığınızda A, A üssü oluyorsa bakın burası 90 derecedir. Ayrıca burası ne olacaktır? Açıortay olacaktır. Ve burası 6 ise arkadaşlar kesinlikle şurası da ne olmak zorundadır? 6 olmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar bir de burada şunu yapalım. Şuradan Pisagor yapalım. Şuradaki x'i biz bir bulalım. X kare artı 6'nın karesi eşittir 9'un karesinden Pisagor'dan. X kare eşittir 81 eksi 36. Buradan 11'den 6 çıktı 5. 7'den 3 çıktı 4. X kare 45 geldi. Yani x'i 3 kök 5 geldi. O zaman arkadaşlar şimdi biz bu üçgeni katladığımızda buraya geliyorsa burası da x'tir. X dediğimiz neydi bizim? 3 kök 5'ti. X dediğimiz 3 kök 5'ti. Bunu buraya bu şekilde yazabiliriz. Peki bizden ne istiyor? A üssü ve C üssü noktalar arasındaki uzaklık. Yani A üssü ile C üssü arasındaki mesafe neresidir? Burasıdır. Peki yapmamız gereken hamle nedir? Bunu bir inceleyelim. Şimdi dikkat edecek olursanız arkadaşlar burası alfa. Buraya beta diyecek olursak 90 alfa beta. Burası da alfadır. Dolayısıyla şuraya ne kaldı arkadaşlar? Buraya alfa ile beta 90 ise 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 olacağı için buraya 2 beta kalacak. İyi de bu ikizkenar olduğu için şöyle çektiğimizde buralar beta, beta şeklinde olmalıdır. Devam ediyorum. 90 beta, burası ne geldi arkadaşlar? Alfa gelmiş oldu ki burası da alfa geldi ikizkenar olduğu için. Şimdi incelediğimizde şu üçgenle şu üçgenin açılarının aynı olmasından ötürü ne oldu? Benzer olmuş oldu. Peki biz şuraya A dersek tabii ki de burası da ne olacaktır? A olacaktır. Şimdi benzerlik yapalım. 90'ın karşısına 9 gelirse 90'ın karşısına burada ne gelmiş? 6 gelmiş. Peki beta'nın karşısına burada 6 gelmiş. Beta'nın karşısına aşağıdaki üçgende A gelmiş. 9 çarpı A 6 kere 6 36. A'sı ne geldi arkadaşlar? 4. Yani burası 4 ise burası da 4'tür. İstenilen mesafede ne olmuş oldu? 8 gelmiş oldu.
Şimdi arkadaşlar diğer sorumuza bakalım. <clears throat> ABC bir üçgen AB AC doğru parçasına dikmiş. 15 derece vermiş ABC açısını, BC 12 kök 3'müş. Diyor ki ABC üçgeni BC boyunca katlanıp ABA üssü C dörtgeni elde ediliyor diyor. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz lazım. Biz bu üçgeni BC boyunca katlayıp bu üçgeni buraya getirdiğimize göre neticede burası 90 derecedir. Burası 15 derecedir. Peki AC'nin orta noktası. AC'nin orta noktası arkadaşlar şurası olsun. Buraya K diyelim ve şöylece eşit olsun. Daha sonra BA üssünün orta noktası. Yani bunun orta noktası da neresidir arkadaşlar? Burası. Burası da L olsun. Bizden bunun arasındaki mesafe istiyor. Yani şurayı istiyor inceleyecek olursak. Burada arkadaşlar öncelikle şuna dikkat edelim. 15-75 üçgeninin H'a 4H kuralını dikkate almamız gerekecektir. Şimdi şuraya H dersek burası 4H olacaktır. Yalnız BC'ye dikkat edin. Ne vermiş? 12 kök 3 vermiş. Yani 4'te 1'ine gelecektir burası. 4 kök 3 gelecektir. Peki şimdi bu KL arasındaki mesafeyi ben nasıl bulacağım? Dikkat edecek olursanız arkadaşlar şöyle bu doğruya paralel çektiğimde ve şurası ne olacaktır? Orta nokta olacaktır. Ve burayı da birleştirdiğimde dikkat edin ne gelmiş oldu? Burası da paralel olmuş oldu. Yani köşegenleri şöyle yaptığımızda dik kesişecektir. Çünkü bu deltoiddi. Yani demek istediğim şey şu. Ben bu tüm yüksekliği ne buldum? 4 kök 3. Burası tam orta noktadan geldiği için şurası 4 kök 3 olunca burası 2 kök 3 olacaktır. Peki aynı mesafe burada da aynı şekilde 2 kök 3. Dolayısıyla burası da 90 gelecektir incelediğimizde. Şurada 4 kök 3'ü elde etmiş olduk. Peki soru bitmedi. Dikkat edecek olursanız B ile C arasındaki mesafeyi 12 kök 3 vermiş. Ve şuraya T diyecek olursak TK arasındaki mesafede ne oldu? Orta taban olmuş oldu ve BC'nin yarısı yani 12 kök 3 2'ye böldüğüm zaman 6 kök 3 gelecektir. Peki şimdi yapacağımız işlem nedir? İnceleyelim. Pisagor'dur. Yani şuraya x dediğimizde arkadaşlar x'in karesi eşittir 6 kök 3'ün karesi artı 4 kök 3'ün karesi gelecektir. Peki 6 kere 6 36, 3 ile çarptığımız zaman 140, 108, 4 kere 4 16, 3 ile çarptığımız zaman 48. Burası ne geldi? 8, 6, 156 geldi. Yani x'i ne gelmiş oldu? Kök 156 gelmiş oldu. Bunu açabiliriz isterseniz. 156 4'e bölünür. 4 kere 3 12, 36'da 4 9 kere var. Buradan 2 kök 39 diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu soruyu inceleyelim. AB ve AC birbirine eşit 7 santimetre, BAC 90 derece olan bir ABC üçgeninde diyor. Yani biz önce bir ABC dik üçgenimizi çizelim. A, B, C ve A açısının 90 olduğunu söylüyor ve bir kenar uzunluğunun buranın 7, buranın da 7 olduğunu söylüyor bize. BC kenarı üzerinde BD 4, DC 3 birim olacak biçimde D noktası işaretleniyor. Yani şu şekilde bir D alalım. Neticede bu ikizkenar üçgeni olduğu için burası ne olacak arkadaşlar? 7 kök 2 olacak. Yani şurası 4 birim, burası 3 birim olduğu için esasında incelediğimizde burası 4 kök 2 gelecektir. Burası 3 kök 2 gelecektir. Peki şimdi soruya bakalım. D noktasının AB'ye göre simetriği E noktasıdır. Şimdi D noktasının AB'ye göre simetriği neymiş? E noktasıymış. Yani arkadaşlar incelediğimizde aslında şurası olmuş oluyor. Şöylece. Burası E noktası. Peki D noktasının AC'ye göre simetriği de F noktasıymış. Yani o da şurada bir yerde olacaktır. Yine burası 90 derece. Şimdi soruya bakalım. Neticede buralar 45 dereceydi. Burası ne geldi arkadaşlar? 4 geldi. Burası ne geldi? 4. Burası 45 derece olduğu için buralarda 3 geldi. 3 geldi. Bu kenarda buraya eşit olduğu için burası da 3 olmuş oldu. Peki 45, 45 daha 90 olduğu için burası 90 oldu arkadaşlar ve bizden EF arasındaki mesafeyi soruyor. 6, 8, 10 gelecektir. Şurası da 8 olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi bir sorumuz daha var. Diyor ki bize düzlemsel şekilde AB BC'ye dikmiş. AB BC'ye dik. BC AF'ye paralel olduğu için gördüğünüz gibi burası da 90 olmalıdır. EC'nin 6, EF'nin 4 olduğunu vermiş. AB'nin X olduğunu vermiş. AB neresi? Yani şurası. Yukarıdaki verilere göre X kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burası 30 derece olduğu için AF BC'ye de paralel olduğu için burası da 30 derecedir. Yani gördüğünüz gibi burası 4 olmuş oldu. Şimdi yapacağımız hamle şu olmalı. Dikkat edecek olursanız 90'ın karşısı kaç birim? 10 birim. O zaman 30'un karşısı ne olacaktır? 5. Burada bir dikdörtgen oluştu. O zaman burası da ne gelecektir? 5 gelecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü çözeceğimiz soru bu kadar. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.